Neyin var kızım?
Neden sordunuz?
Dalıp dalıp gidiyorsun da.
Dün akşam pek uyuyamadım. O yüzden biraz uykusuzum. Ondandır.
Hoş geldiniz. Aa, oğlum, bu ne hal böyle? Ne oldu size?
Bir şey yok babaanne, öyle ufak bir kaza geçirdik de.
Ne kazası bu?
Murat, ceketin yırtılmış, kolun yaralanmış. Niye bize haber vermediniz?
Tamam bir sakin olun. Bir şey yok. Hastaneden geliyoruz zaten.
Nasıl oldu bu kaza oğlum?
Bana bakın, doğruyu söyleyin. Bu Emre denen adam bir kötülük mü yaptı size?
Niye böyle bir soru sordunuz şimdi?
Haklıyım değil mi? Bu işte onun parmağı var. Nerede o?
Hastanede şu an uyutuyorlar. Beyin kanaması geçirme riski varmış da.
Neyse, sen şimdi bir git, üstünü değiştir, kendine gel. Bu ailenin mutlu olmasını kimse istemiyor Muratçım. Bunu bil yeter.
Daha açık konuşur musun Derya anne?
Derya sen de bir laf atıyorsun ortaya, sonra da ben susayım diyorsun. Söyle.
Nereden başlayacağımı bilemiyorum ki.
Çok kötü bir gece geçirdik. Dediği gibi bir kendimize gelelim. Sonra konuşuruz. Hadi odamıza gidelim Murat.
Hayat, Murat haklı. Artık bıçak kemiğe dayandı. Bence gerçekleri öğrenmesi gerek.
Sonra konuşuruz dedim değil mi? Lütfen.
Anlıyorum. Sen Murat'a aşıksın. Onu sevdiğin için üzülmesini istemiyorsun. Onu korumak istiyorsun. Ama ben daha fazla dayanamayacağım.
Neyin peşindesin sen?
Sizin mutlu olmanızı istiyorum sadece.
Ya yeter, bir anlatır mısın? Ne biliyorsun bir anlat Derya anne. Dinliyorum, anlat.
Odamıza gidelim lütfen hadi.
Emre. Emre tam bir manyak. Ben ömrümde onun kadar kötü birini görmedim.
Devam et, devam et.
Annenin cenazesinin olduğu gün bu eve geldi. Sizin evde olmadığınızı söyledim. Gitmesini istedim ama gitmedi. Oturdu burada, durmadan konuştu. Kafasında saçma sapan fikirler var.
Ne fikirleriymiş bunlar?
Benim yanımda ol dedi bana. Bana. Gerizekalı. Ona yardım edecekmişim. Düşünün artık beni nasıl görüyorsa.
Derdi neymiş peki?
Derdi sensin. Derdi hayat. Hayata kör kütük aşık olmuş ve seni bu ilişkinin önünde bir engel olarak görüyor.
Sen bu zamana kadar sustun. Neden şimdi konuşuyorsun?
Sen neden sustuysan ben de onun için. Murat'ın başına bir bela gelsin istemedim. Zamanla unutur dedim.
Derya anne sen ne biliyorsan anlat bana. Anlat.
Anlatacağım.
Günaydın.
Günaydın Doruk Bey.
Annemler nerede?
Salonda kahve içiyorlar.
Güzel. Oya, haber alabildin mi?
Kimden ne haberi?
Amcan hastanede yatıyor ya.
Benim amcam...
Dün kuzenlerin gelip buraya söyledi ya.
Ha evet, şimdi daha iyiymiş.
Ha. İstersen bugün izin falan kullan. Hı? Ziyaret edersin.
Hiç gerek yok. Özür dilerim.
Kim o? Niye açmadın?
Kuzenim.
Açsana, belki acil bir durum falan vardır.
Yok yok, ben sabah konuştum daha onlarla. İşim bitsin tekrar ararım ben onları.
İyi bakalım.
Adam o kadar yoldan çıkmış ki sizin balayında nereye gittiğinizi öğrenmek için arabanıza takip cihazı takmış.
Hay Allah'ım, bu insanlar nasıl insanlar?
Aşık işte. Derdi hayatı sıkıştırmak. Murat'la hayatın arasını açmak, kavga ettirmek, küstürmek, ayırmak.
Şeytanın aklına gelmez bu işler.
Senin haberin var mıydı bundan peki?
Hayata kızma. Elinden ne gelir ki? Adam ruh hastası diyorum sana.
Hayat sana bir şey sordum.
Murat, ben bunları şu an konuşmak istemiyorum.
Konuşmayacaksın zaten. Bir kelime edeceksin sadece. Evet ya da hayır.
İşte bu yüzden sana ta başından beri bildiklerimi anlatamadım Murat. Kızcağızın üstüne gidiyorsun sanki bir suçu varmış gibi.
Derya haklı yavrum. Allah'ından bulsunlar. Sen gelme onların oyunlarına.
Bu kadarla kalsa yine iyi. Hayata bir telefon vermiş. Sadece kendi numarasının kayıtlı olduğu bir telefon. Ve o numaradan arayıp konuşup kızı taciz ediyormuş anlayacağınız.
Neydi o?
Ne? Neydi?
Telefon titreşimiydi o.
Ben bir şey duymadım.
Niye böyle giyindin? Bir yere mi gidiyoruz?
Çıkalım biraz. Hava almak istiyorum ben. Bunu aldım.
Canım iyi misin? Senin haberin vardı yani.
Maalesef bununla da bitmiyor. Ailemizle ilgili bir sır öğrenmiş ve bu sırla Hayat'a istersem her şeyi yaptırabilirim dedi. İstesem koşa koşa kollarıma gelir dedi. Bana bunları söyledi.
Bizim ailemizde her şey ortada. Bizim ne sırrımız olacak?
Söylemedi. Bana teşekkür etmeyecek misin? Omuzlarından büyük bir yük aldım.
Bu yaptığını asla unutmayacağım.
Unutma. Ama şimdi kocanın yanına git, sarıl ona. Şu an en çok sana ihtiyacı var.
Hayat lütfen şimdi olmaz. Hadi. Bak aynı şeyleri tekrar tekrar söylemek istemiyorum sana. Tükendim artık.
Söyle.
Hayat kalbini kırarım.
Kır.
Okay, bak. Sakinleşmem lazım. Anladın mı? Geri alamayacağım laflar etmek istemiyorum sana. O yüzden lütfen beni yalnız bırak. Hadi çık dışarı.
Çıkmam. Gitmeyeceğim.
İyi, o zaman ben giderim.
Gidemezsin. Sen de hiçbir yere gidemezsin. Çünkü ben sana hiç yalan söylemedim. Tek bir hata yaptım ben sana. Bir. Ama biz bir anlaşma yaptık. Ve ben sana yalan söylememek için sadece sustum. Yani bu bir oyunsa kuralları sen koydun. Biz bir anlaşma yaptık. Şu an mızıkçılık yapamazsın.
Hayat adam balayımıza geldi bizim. Burnumuzun dibine kadar geldi. Sen bana bunu söylemedin, farkındasın değil mi?
Evet, sakladım.
Biz o evde mutluyduk.
Mutluyduk. Ama bak yapamadı, bozamadı.
Ya, lafları çevirip bana satma Hayat ya.
Seni seviyorum. Senin için ölürüm. Bak hiç çevirmedim. Direkt yüzüne söyledim. Şimdi oraya otur ve beni bekle. Otur dedi Murat. Uzat kolunu.
Niye?
Uzat dedim. Acıyor mu?
Hayır, acımıyor.
Bak sen de bana yalan söylüyorsun.
Benim yalanım zararsız ama Hayat.
Murat bari bazen çok konuşuyorsun. Ve hiç dinlemiyorsun. Ben kendimce savaştım. Bizi kimse ayıramasın diye. Emre ile kendimle savaştım kendimce. Hiçbir zaman asla bu elimi bırakmayacağım. Sen de benim elimi bırakma.
Neden sustun o zaman söyle. Neden?
Söyleyemem. Yapamam.
Hayat bak. Eğer şimdi söylemezsen hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bir daha hiçbir zaman bu gözlere böyle bakmayacağım. Bir daha eskisi gibi tutmayacağım ellerini. Teşekkür ederim. Pansuman için.
Korkma Hayat, korkma. Biraz cesaret kaybedeceksin. Ben o eli bırakmayacağım.